DEM Parti'nin açıklamaları var. İsterseniz onu da verelim. Son dakikalarda geldi. Önce onu vermek istiyorum. Ayşegül Doğan, DEM Parti parti sözcüsü. Bahçeli ve MHP kanadı bu açılım meselesini veya da Öcalan'a çağrı konusunu hala ısrarla ve inanarak, inançla sürdürürken o zaman dedi DEM Parti biz hazırız, buyurun hodri meydan. Acaba devlet de hazır mı? Ne diyor Ayşegül Doğan? Hemen göstereyim isterseniz. Şurada olması lazım. Evet, şuradan Ayşegül Doğan'ın açıklamalarını getireyim. Çünkü önemli bir açıklama. Ayşegül Doğan hanımefendi DEM Parti sözcüsü, parti sözcüsü diyor ki terörist başının tecridi kaldırılsın. DEM Parti grup toplantısında Öcalan konuşsun çağrısı sonrası dün biliyorsunuz PKK başı Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirildi. Ve DEM Parti bugün bir açıklama yaparak diyor ki İmralı hazır. Nereden biliyoruz hazır olduğunu? Birazdan ekrana getireceğim. Kendisi açıkladı Abdullah Öcalan'ın. İmralı hazır, Öcalan hazır. Peki devlet hazır mı? Sıra bu çağrıyı yapanlar ve destekleyenler de artık bu sözü hayata geçirme zamanı. Ne diyor yani DEM Parti? Biz buradayız. Ayrıca dünkü saldırıyla ilgili de hem Selahattin Demirtaş hem DEM Parti grup sözcüsü bir açıklama yayınladılar. Saldırıyı kınadıklarını, Türkiye'nin kardeşlik hukuku ve iklimine karşı bir propaganda, bir provokasyon olduğunu düşündüklerini söylediler. Peki o zaman ben soruyorum, devletin bir kurumu devletin kendisine pusu kurmuş yani, öyle mi? Ya da devletin içerisindeki bir kanat devletin bir başka projesi olan bir aklı trollemek için onu sıfır hükmüne getirmek ve toplumda bir infial yaratmak, bir infial duygusu yaratmak için bu katliam gerçekleştirdi, öyle mi? Ankara'da bir grup bunu böyle okuyor. MHP de böyle okuyor. Enteresan bir şekilde bugünlerde bu kardeşlik sürecinin aslında işbirlikçisi diyeyim ya da ne diyeyim, işbirlikçisi deyince suç ortağı gibi oluyor. Destekçisi olan, ortağı olan DEM Parti de neredeyse aynı kelimelerle bu saldırıyı kınıyor ve lanetliyor. Demek ki her iki siyasi parti de kendilerinin yürütmekte olduğu ya da yürütmekte bir inisiyatif aldıkları bir sürece bir saatli bomba konduğunu ve bir operasyon çekildiğini tırnak içinde düşünüyorlar. DEM Parti de diyor ki siz demediniz mi Öcalan gelsin? Çok güzel. Peki Öcalan ne dedi o zaman? Bir de ona bakalım. 43 ay sonra Ömer Öcalan kimdir kendisi? Abdullah Öcalan'ın akrabası, DEM Parti Şanlıurfa milletvekili olan Ömer Öcalan gerçekten de ilk defa tecrit kalkarak İmralı'ya gitti. İmralı'ya gitti. MHP'nin ilk isteği oldu ve böylece Öcalan'a tecrit kalktı.
Bakın 43 ay sonra, 43 ay sonra ilk defa Öcalan'a bir tecrit kalktı ve hem avukatları hem de bir milletvekili gitti ve Öcalan'la görüştü. Ömer Öcalan dün itibarıyla bu tweetleri attı. Pardon, dün değil, bugün, bu sabah. Bu sabah bilgi verdi. Görüşmenin gerçekleştiğini, dün gerçekleştiğini biliyoruz zaten. Hatta dün için şöyle denilmişti. Abdullah Öcalan'a bir X hesabı kurulacağı söyleniyor. Bir sosyal medya hesabı kurulacağı söyleniyor ve buradan çağrılar yapacağı, örgüte, işte efendim Kürt toplumuna, Kürt siyasi hareketine bir takım çağrılar yapacağı söyleniyordu Ankara kulislerinde. Belki de işte söylenen şey bu. Ömer Öcalan'ın bu mesajları iletmesi süreci. Ne diyor? HDP DEM Parti milletvekili Ömer Öcalan seçilmiş bir milletvekilidir kendisi. Siyasi partisinde mecliste görev yapmaktadır. Herhangi birinden bahsetmiyoruz. Sayın Abdullah Öcalan'la diyor Ömer Öcalan. En son yüz yüze yapılan görüşme 3 Mart 2020 tarihiydi. Hatırlayın, Dolmabahçe mutabakatı devrilmiş ve o süreçte Selahattin Demirtaş Erdoğan'a itiraz etmiş, seni başkan yaptırmayacağız demişti. Ondan sonra da neler yaşandığını iyi kötü biliyorsunuz. Biz aile olarak yıllar sonra 23 Ekim 2024 günü Sayın Öcalan'la görüşme gerçekleştirdik. Bir yasal hak olarak rutin aile görüşünün koşullar ne olursa olsun devam etmesini istiyoruz. Yani diyor ki Ömer Öcalan, aynı aileye mensuplar. Dolayısıyla biz diyor bu kişiyle görüşmeye devam etmek istiyoruz. Ne görüşmüşler onu da yazıyor. 23 Ekim tarihinde İmralı Ada Hapishanesi'nde Sayın Öcalan'la görüşme gerçekleştirdim. Bu ziyaretin aile görüşmesi kapsamında gerçekleşti. Sayın Öcalan görüşmede genel siyasi gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulunarak kamuoyuna şu mesajın iletilmesini istedi. Tecrit devam ediyor. Koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim. Sağlığı iyiydi maşallah ve herkese çok selamı vardı. Ömer Öcalan bu tweet'i yazdı. 1,5 milyonun üzerinde görüntülenme aldı. Ne diyormuş Öcalan, beraber bir daha okuyalım. Demiş ki, tecrit devam ediyor, koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim. Sağlığı iyiydi, herkese çok selamı vardı. Ben de şimdi soruyorum, madem sahiptin, dün Ömer Öcalan'ın aylar sonra tecritin kalkıp Öcalan'la, yani Abdullah Öcalan'la, APO'yla görüştüğü dakikalarda TUSAŞ nasıl havaya uçurulabildi? TUSAŞ'taki 5 insanımız nasıl şehit edilebildi?
Demek ki Kandil aynı fikirde değil. Ya da Kandil dediğimiz yapı acaba nasıl bir yapı? Nasıl bir yapı? Biliyoruz ki bütün terör örgütleri kullanılmaya son derece açık yapılardır. Finansal kaynakları ya uyuşturucudur, ya silah kaçakçılığıdır, ya işte efendim eskiden içki vardı, içki sigara kaçakçılığıdır, ya kadın ticaretidir, ya insan ticaretidir. Aklınıza gelen bütün yasa dışı ekonomi yöntemlerini kullanırlar. Avrupa tarafında finansörleri olduğunu ya da bunlara göz yumulduğunu biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri tarafında bazı kanatlarına silah, mühimmat, zemin destekleri verildiğini biliyoruz. Dolayısıyla PKK dediğimiz yapı sadece Kandil diye bir yapı değil artık. Orta Doğu'nun içerisindeki pek çok ülkede, Irak'ta, Suriye'de, hatta İran'da çeşitli noktalarda konuşlanmış bir yapıdan bahsediyoruz. Kimilerinde işte efendim şehir yapılanması diyor, kimilerine kadın gençlik örgütü diyor, kimisi zaten terör örgütünün kendisi ve bu terör örgütünün içerisinde hangi istihbarat yapıları deyim yerindeyse cirit atıyor acaba? PKK'nın içerisinde sizce MİT yok mudur? PKK'nın içerisinde sizce CIA yok mudur? PKK'nın içerisinde sizce Mossad yok mudur? PKK'nın içerisinde sizce KGB yok mudur? Bakın Orta Doğu coğrafyasında at koşturmaya çalışan bütün ülkeleri saydık. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Rusya. Rusya bu tartışmadan azade değil. Neden azade değil söyleyeyim size. Çünkü Rusya'da PKK bir terör örgütü olarak tanınmıyor. Bunu biliyor muydunuz? Adamların Moskova'da ofisleri var. Bunu biliyor muydunuz? Marksist bir yapı olarak düşünüldüğü için. Şimdi dolayısıyla biz bu meselenin içerisinde yani kim kime pusu kuruyor, kim kime operasyon çekiyor çok dikkatle bakmak ve hakikaten anlamaya çalışmak zorundayız. Burada Deniz Ülke Hoca'nın da bir, evet şöyle göstereyim size, buyurun, o da yazmış. PKK'nın Rusya yapılanmasının olduğunu, Rusya'nın PKK'yı terör örgütü olarak tanımadığını, Rus istihbaratının bölgedeki tüm Kürt gruplara çoktan sızdığını, adamlar Suriye'de oyun kuruyor Ruslar, şaka değil. Konunun ABD-İsrail ekseniyle dövüşmekten ibaret kalmayacağını hatırlatalım. Doğru söylüyor Deniz Ülke Hoca. Orta Doğu coğrafyasında acayip bir oyun kuruluyor şu anda. İşin içerisinde Amerika Birleşik Devletleri, CIA var. İsrail zaten başat aktörlerden biri ve tabii ki Rusya da var. Demek ki neymiş? Mustafa Kemal Atatürk haklıymış. Bizim Orta Doğu bataklığında ne işimiz vardı?
Geçmişte yapılmış olan bütün dış politika hatalarının hep birlikte bedelini ödüyoruz bugün. İnsanlar sapır sapır ölüyorlar Ankara'da, TUSAŞ'ın yerleşkesinde, sokak ortasında. Bu durup dururken olmadı elbette. Ve milyonlarca sığınmacıyı, ne ödüğü belirsiz göçmeni içeri aldı Türkiye. Yok Avrupa Birliği para verdi. Yok Scholz geldi dedi ki şunları da alın. Yok efendim İsrail Filistin'e destek olmak için oradan onlar geldi. Şimdi Afrikalı sığınmacıları İtalya bize ittirmeye çalışıyor deyim yerindeyse. Çöplük mü ya burası? 90 milyon insanın yurdu burası. Şaka değil yani. Evimiz bizim burası. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Anadolu burası. Şimdi bugün, hepimiz bakıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Kimin eli kimin cebinde? Türkiye nasıl bir senaryonun ortasında? Ve elbette hiç şüpheniz olmasın. Dış politika ve Orta Doğu'da olup bitenlerle Türkiye'nin içerisinde olup bitenler birbirine bir pamuk ipliğiyle bağlı. O kadar hayati günlere geldik yani dış politikada yaptığımız hatalar yüzünden. Doğalgazla Rusya'ya bağımlıyız. S-400'ler ne oldu? Öbür taraftan Eurofighter almaya çalışıyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Ekonomide de onlara bağımlıyız. Sıcak yatırım bekliyoruz. Hiç kimse konuşuyor ama asgari ücrete zam bile yapmayı düşünmüyorlar. Ya Allah aşkınıza bu terör saldırısı bütün dünya basınında. Ankara, Ankara. Ankara diyorum bak, başkent. Biraz ilerisi Merkez Bankası olabilir veya da bir şey olabilir, darphane olabilir. Öyle bir yer Ankara, Cumhuriyet'in başkenti. Siz yatırımcıya ne diyeceksiniz mesela tam olarak? Orada da Batı İttifakı'na pamuk ipliğiyle bağlıyız. Geldiğimiz nokta burası. Yani kimsenin canını sıkmak istemiyorum ama hani benim de işim bu. Gazetecilik. Böyle bir iklimin ortasında kaldık. Sizin anlayacağınız dün Selahattin Demirtaş'ın da bir açıklaması var. Onu da ekrana getirelim. Hemen sıcağı sıcağına DEM Parti grubunun yaptığı açıklamadan sonra Selahattin Demirtaş da bir açıklama yaptı. Yanlış görmüyorsam bu olmalı. Evet bu. O da diyor ki Ankara'daki saldırıyı kınıyoruz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Yaralılara da geçmiş olsun dileklerimizle birlikte acil şifalar temenni ediyoruz. Konuşarak, diyalogla, siyaset yoluyla çözülmesi arayışlarını kanla kesmeye çalışan anlayış bilmeli ki eğer Öcalan bir inisiyatif alır ve siyasetin önünü açmak isterse biz de tüm gücümüzle arkasında olacağız. Oysaki senaryo neydi?
Sayın Bahçeli ne demişti? Ne İmralı, pardon ne Edirne, ne Edirne bir şey daha söylemişti. Ne Kandil. Ne Edirne ne Kandil. Edirne'nin mesajı ortada. Edirne diyor ki bir normalleşme bir şey. Hayır yani öyle de tuhaf ki bütün anormal şeyleri bu siyaset üretiyor. Ülkenin başına gelen ne kadar anormallik varsa bu iktidar sayesinde başımıza geldi. Ondan sonra da kendileri normalleşme talep ediyorlar. Kardeşim siz anormal anormal şeyler yapmayın da biz de normalleşmek durumunda kalmayalım. Yani siyasetin kendisi o kadar anormal ki ve siyasetin kendisi o kadar anormal şeyler yapıyor ki devletle iktidar birbirine karıştı. Her ülkede bir devlet olur, bir de hükümet olur. Bir devlet aklı olur. Bütün ülkenin bekası, güvenliği onunla ilgilidir. Bir de iktidar olur. Yani ekonomi politikası önerir, efendim dış politika önerir, eğitim politikası önerir, gençlik politikası önerir, çevre politikası önerir. Değil mi yani? Ve bu da gidip gelebilen bir yapıdır. İnsanlar oy verir, birini getirir, oy verir, onu götürür, yenisini getirir. Öyle mi? Mümkün değil. Mümkün değil. İktidar gitmek istese kendisi de gidemeyecek durumda. Halk göndermek istese bir bakıyoruz efendim trafolara kedi giriyor, öyle oluyor, böyle oluyor. Sahte videolarla bir önceki seçimde domine edildi. Ne deniyordu? Kandil'i Kılıçdaroğlu yönetiyormuş. Yani neredeyse buna. Ya zaten o videolar yayınlandığı gün söyledim ben açılım geliyor diye. Ya açılım dediğim işte böyle bir şeyler olacak diye. Çünkü bir insan ya da bir kişi ne kadar çok iktidardan söz ediyorsa iktidar sorunu vardır. Ne kadar çok ahlaktan söz ediyorsa ahlak sorunu vardır. Biz anladık artık bunu. Gördük yani. Yani hayatın içinde sayısız böyle olay yaşadı Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Şaşkınlıkla izliyoruz. Selahattin Demirtaş'ı denklemin dışında tutmayı önermişlerdi ve aylardır dinliyoruz. Edirne'deki olarak İmralı'daki ve bir de Kandil. Şimdi bu o zaman Kandil'in mi bir cevabı olmuş oluyor? Kime cevap vermiş oldu bu Kandil? Tekrar hatırlatıyorum. Kandil'in içerisinde MİT var, CIA var, Mossad var, KGB var. Hiç şüpheniz olmasın. Kandil dediğiniz yapı sadece Kandil değil ki artık. Irak var, Suriye var, İran var. Allah korusun diyeyim ben size. Yani böyle bir gündemin içinde Türkiye ne ekonomi konuşabiliyor, ne sağlık konuşabiliyor. Bak bebekler ölmüş. Ne oldu? Gündem tamamen değişti. Böyle acayip bir şey yani. Ekonomi konuşabiliyor muyuz? Yok, hayır, onu da konuşamıyoruz. Asgari ücret komisyonu toplanacak yakında ve artık sene sonuna yaklaşırken değil mi? Ücret pazarlıkları yapılacak. Asgari ücrete en fazla %25 civarında zam yapacaklarmış. Kim söylüyor? Fatih Karahan. Kim bu adam? Merkez Bankası Başkanı. Yani 21.250 lira olacak asgari ücret. 23.000-25.000 aralığında olacağı söyleniyordu. O kadar bile olamayacakmış yani sizin anlayacağınız.
21 bin, 22 bin civarında kalacakmış. Bunları konuşabiliyor muyuz? Hayır, konuşamıyoruz. İşte böyle bir gündemin ortasında bugün çok acayip bir başka gelişme yaşandı. Daha doğrusu dün yaşandı. Şamil Tayyar dedi ki, kendisi AK Parti MKYK üyesi ve AK Parti eski milletvekili. Benim geçmişte ekranda tartıştığım bir insan. Birçok konuda fikir ayrılıklarımız var. Oldukça derin fikir ayrılıklarımız var. Ama çok önemli bir şey söylüyor Şamil Bey. Yani uzun zamandır enteresan tweetler yazıyor ve ben bugün kendisini aradım. Yayına çıkmadan önce Sayın Tayyar'la uzun bir telefon görüşmesi yaptım. Hatta yayına da davet ettim. Dedim ki ya gelin kanala beraber konuşalım bazı şeyleri dedim. Ne zaman isterseniz dedim buyurun birlikte anlamaya çalışalım. Çünkü günün sonunda yaptığımız iş Türkiye'yi anlamaya çalışmak, gazetecilik ve hakikate ulaşmaya çalışmak. Şamil Tayyar dün TGRT'de bağlandığı bir programda şöyle bir iddiada bulundu. Dedi ki aslında dedi bir süredir iktidar ittifakının istihbaratla dış İşleri Bakanı'yla filan yürüttüğü bir süreç vardı. Çünkü Abdullah Öcalan'la evet Ömer Öcalan ilk defa görüştü ama istihbarat sürekli görüşüyordu Öcalan'la, yani aslına bakarsanız yani mesele bu nokta. Nereden haberi olacak Abdullah Öcalan'ın Türkiye'deki iklim, siyasi gelişmeler falan cümlesini kurabilecek? Hani hepsiyle görüşüyorlardı aslına bakarsanız. Ama Şamil Tayyar'ın iddiası şu. Şamil Bey diyor ki Bahçeli'nin diyor Öcalan'ı DEM Parti kürsüsüne davet edip konuşmaya çağıracağı kadar el yükselteceğini Erdoğan dahi bilmiyordu. Hatta MHP'lilerin de önemli bir bölümü bilmiyordu diyor. Şimdi ben bugün biraz kulislerle dolandım. Hem AK Partililerle konuştum, hem MHP'lilerle konuştum, hem de Şamil Tayyar'la konuştum. Şamil Bey hala iddiasının arkasında. Bu diyor yani Öcalan'ı kürsüye davet etme işi Erdoğan'ın bilgisi dahilinde olan bir şey değildi. Erdoğan'la Bahçeli evet yeni bir açılım 2024 açılım 2.0 adına ne derseniz deyin. Bununla ilgili bir hamle yapmak konusunda teyitleşmişlerdi. İkili görüşmelerde bu konuları zaten ele almışlardı. Ama diyor Erdoğan'ın Öcalan meselesinin gündeme getirileceğinden haberi yoktu diyor. Bir de tweet yazmış uzun uzadıya. Bugün kendisini külliye tarafından ve AK Parti tarafından aramışlar. Abi demişler ilk duyduğumuzda yok daha neler falan dedik ama biz de biraz meseleyi araştırdık. Sen haklısın. Gerçekten de böyle olmuş demişler kendisine. Bana verdiği bilgi en azından bu yönde. Hala da iddiasının arkasında duruyor. Bu arada Şamil Tayyar'ın bana sorarsanız bu dehşet iddiasını şu ana kadar bir kişi bile yalanlamadı. Ha diyeceksiniz ki ne yapacaklar? Eski bir milletvekilini ya da MKYK üyesini mi ciddiye alacaklar? Ben bilemem ama biliyorsunuz yani bir gazeteci bile bir haber yaptığında Hemen İletişim Başkanlığı yalan, dolan, öyle böyle hemen tweet atıyor. Ne bir tweet, ne bir açıklama, ne bir şey, böyle bir şey olur mu? Mesela Erdoğan çıkıp dedi mi? Sayın Bahçeli'nin ifadelerinin arkasındayız. Biz de öyle istiyoruz. Öcalan gelsin mecliste konuşsun falan. Böyle bir cümlesini duydunuz mu siz Cumhurbaşkanı'nın? Ya da herhangi bir AK Partili'nin böyle bir cümlesini duydunuz mu? Yok, söylemediler. Şöyle yazıyor Şamil Tayyar. Toplumun ekseriyeti iktidara yakın olanı, muhalifi de Bahçeli'nin Öcalan çıkışının devlet projesi olduğu fikrini bu tasarımın aylar önceden planlandığı iddiasını piyasa tabiriyle satın almış vaziyette. Ümit Özdağ bu çalışmanın Mayıs ayında başladığını söylüyor. Birazdan Ümit Hoca'nın iddialarına da geleceğim. Gazeteci Abdülkadir Selvi ise MGK yani Milli Güvenlik Kurulu kararı olduğunu ima ediyor bugünkü yazısında. Yine TGRT'de program arkadaşım Cem Küçük de Bahçeli'nin Öcalan çıkışından Cumhurbaşkanımızın önceden haberdar olduğunu anlatıyor. Cem Küçük'ün iddiası da Erdoğan biliyordu, MHP bilmiyordu. Konuştuğum onlarca kişi de benzer düşüncelere sahip. Böyle bir atmosferde farklı bir düşünceyi dillendirmenin zor olduğunu farkındayım ama tarihe not düşmek için yazıyorum. Niyetim birini korumak ya da eleştirmek değil. Öcalan çıkışı devletin değil, Devlet Bahçeli'nin projesidir. MGK toplantısında bu konuda alınmış bir karar yoktur. Aylara sarih bu konuda yapılmış bir ön hazırlık yoktur. Bahçeli'nin Öcalan çıkışından Cumhurbaşkanımızın önceden haberi yoktur. Cumhurbaşkanımızın aynı gün AK Parti İl Başkanları toplantısında yaptığı konuşma önceden haberdar olduğu iddiasını teyit etmez. Doğru söylüyor, o konuda ben aynı fikirdeyim. Ne diyecekti Cumhurbaşkanı yani Bahçeli yalan söylüyor, benim bundan haberim yok mu diyecekti. Yani ama farkındaysanız bakın Bahçeli'nin kullandığı cümle formunu hiç kullanmadı. Kaldı ki Cumhurbaşkanımızın Devlet Bey'e saygısı ve muhabbetinden çıkıp haberim yoktu demez ama realite bu. Gelişmelerden AK Parti'nin genel bir memnuniyetinin olduğunun da farkındayım. Kürt seçmenle güçlü bir bağ oluşturma çabasının önünde engel gibi gösterilen MHP lideri Bahçeli bu çıkışıyla bir tabuyu yıkıp ortağının elini rahatlatmıştır. Süreçteki gelişmelere bağlı olarak zamanla devlet projesi de haline gelir mi bilemem. Ailenin Öcalan'la dün görüştürülmesinin özel sebebi var. Bir de Devlet Bey'in elini güçlendirmek için dolaylı destek verilmek istenmiş olabilir. Özel sebebi ise hastalığı. Bildiğim kadarıyla avukatları görüşmede yok. Siyasi trafik olacaksa görüşmenin formatı değişir. Hadisenin özeti bu. Şamil Tayyar'la konuştum. İddiasının hala arkasında böyle olduğunu düşünüyor. Ortada bir tabii bir proje olduğunu o da söylüyor. İstihbaratın, Dışişleri Bakanı'nın ve iki liderin bu konuyla ilgili bir adım atma inisiyatifi olduğunu o da söylüyor. Sadece Kürt seçmen değil, mütedeyyin seçmenin de bir bölümünü bu FETÖ meselesinden dolayı kaybettiklerini, bunun geri alınması için bir genel af ya da genel af değilse de pişmanlık yasasından faydalandırılacak yeni bir düzenlemenin Ankara'da siyasetin gündeminde olduğu uzun zamandır zaten konuşuluyordu. Bunu o da söylüyor.
Ama olayın Öcalan boyutunda, meclise gelsin boyutunda, DEM Parti kürsüsünden açıklama yapsın boyutunda konuşulmasını Erdoğan'ın da bilmediğini ifade ediyor. Şamil Tayyar'ın iddiası yayından önce konuştuğumda da hala aynı fikirdeydim. Terör saldırısında saldırganların kimliğinin belli olduğunu söylemiştim. Her ikisinin de PKK'lı olduğu söyleniyor İçişleri Bakanı tarafından. Ali Örek, Mine Sevjin Alçiçek.